Delikanlıya.
Delik, delikanlı olarak benden mi bahsediyorsun abi?
Ben tren durağına gideceğim abi. Haydi gidelim, trene gideceğim.
Gurur duydum abicim. Tamam mı? Hmm.
Abi şu trene gitmezseniz bakın abi, bu trenin üzerinde benim malzeme var.
Sen nereye geliyorsun baba?
Bak şu tren tam burada.
He, kardeş sen nereye geliyorsun baba?
Bak kat kat
Şeydi, korkak, korkak takım.
Elemanlar mı?
He, korkak. Aha geldi.
Geldi.
geldi. Sisleyin abi.
Yapma be. Son bir, son bir. Bir bomba falan atsaydım.
Araban al.
Abi
Temiz temiz.
Helal.
Temiz.
bizi bizi. Bizi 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 bizi.
Geldim.
Bırakır mıyım be?
Bir tanesini indi. Bir tanesini indirdim de.
Aynen bir tanesini ben de çektim orada.
Gıdıkladı. Gıdık.
Aa. Karşılık da veriyor abi. Ver bakayım şunu peşine. Bakalım A K'ye ne kadar dayanıklı.
Evet.
Gerçek adam mı? Bileyim ben de.
Gerçek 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 ya.
Size doğru getiriyoruz. Size doğru. Size doğru geliyor.
Ben gittim babacığım. Abi adama ver abi peşine.
Gel.
Adama peşine ver abi. O zaten kaldıramaz. Ver abi peşine. Aslanım motorlasın. Dur bence bir eğime sıka. Abi mermim bitti biliyor musun?
Al.
Yemin ederim. on tane.
Orada adam abi, basın.
Adam burada, bassana abi.
Abi.
Silah yok mu sende?
Bas abi, ben geldim, basın.
Gördüm.
Bas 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 basın orada. Ben buradan geliyorum.
Son mermi bayar abi.
Dur abi ezeyim ya, dur.
Baygın devam ediyor bu arada. Umarım kaldırmazlar. Abi ne U M P'de mermi var ne A K'de. Abi dur.